Analiz tekniğiyle birlikte girişiminizin ne kadar doğru bir girişim olduğunu, beklentilerinize ne kadar paralel gidip ne kadar gitmediğini görebileceksiniz. Ha, bu öyle kolay bir şey mi? Tabii ki değil. Bunu işte bu bir dizi eğitim videolarıyla sizlere aktarmaya çalışacağız. Hadi vakit kaybetmeden girişim ön analizini teknik olarak ona bakalım. Girişim ön analizi dört ana kolona ayrılıyor bizim içimizde. Biz bunu dört ana kolonda şöyle gösteririz. İlk önce iş planımız var. Bunun detaylarına geleceğiz. Sonra maliyet analiz kısmı var. Bunun da detaylarına geleceğiz. Nakit akışı ve karar vermeyle beraber dört ana kolonda inceliyoruz biz girişim ön analizini. İş planıyla başlayalım isterseniz, kısa bir değineyim, sonra detayına tekrar gireriz. İş planında biz dörde ayırdık. İşin tanımı dediğimiz çok detaylı bir konu ki bence işin en can alıcı noktası işin tanımı. İşin tanımından kastımız ne? Kurduğunuz basit bir limon tezgahı dahi olsa bunu kesinlikle net bir şekilde çizgileriyle belirlemek.